Kim var burada? Kim var? Şşt, hayır. Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugün yavruları bayağı büyüdü. Şu an yirmi sekiz günlükler. Bir sizlere de göstereceğim. Ana bakın kuyrukta sallıyor oradan. Ana sidik battı o. Dostlarım bir tane burada bakın, bu erkek. Süper bir yavru. Şşt, tartışmayın. Bakın şeyi renk tonu maske olarak siyah ama tüy tonu gölge olarak sarı. Bakın sarılaşıyor. Bu ne ya? Orada bir garibancık var. Bir dakika. Bu erkek. Çok da güzel. Çok da tatlı ve çok da sert bir erkek olacak. Şimdi şurada gel buraya. Bakalım burada bir kız var. Zaten bir tane kız var. Dostlar bu da kız. Bakın bu da enteresan bir şekilde hafiften bir sarılık var. Ama bu şöyle baktığınız zaman bilmiyorum kameradan görünüyor mu, daha bir sarı. Ve bakın çakal burun, andı beyaz. Böyle köpekler sert oluyor dostlar. Şimdi gel. Gel bakın bu. Dostlar burada bir erkek daha var. Şunu göstereyim. Yalnız öyle böyle bir erkek değil. Koca kafalı, kocaman bir şey. Maşallah omuzlar momuzlar çok güzel. Şöyle bir erkek. Çok mu tatlısın sen? Yani muhteşem bir erkek çıkmış dostlar. Kafaya bir bakın şunun. Bak, yan yana durayım. Ana o ne yapıyor orada? Ya bu çok tatlı ya. Dur. Bu erkek. Ondan sonra şurada yine bir koca kafalı bir erkek daha dostlar. Toplam beş tane yavrumuz var. Yalnız şu çok enteresan. Şunda özgüven tavan. Şunda özgüven bu aralarından bayağı bir ilgimi çekti. Çok girişken bir köpek. Yani muhteşem bir özgüveni var. Mesela içeri giriyorum, kapı tak diye vuruyor ya. Hiç korkmuyor. Böyle hırlıyor falan. Küçücük daha. Dostlarım şimdi şeyi göstereceğim. Ee, Şenol'a ayırdığımız. Bir dakika kral. Şimdi bakın. Şu ikisi, bu iki yavru. Biliyorsunuz annesi Şenol. Bunların baba benim. Çavuş annesi Şenol Akalın'dan geldi bize. Ee, ona iki tane ayırdım. Bakın bu kız, şu kız, şu erkek. Bu yavrular eğer sahiplenmek isterseniz Şenol Akalın'la görüşebilirsiniz dostlar. Çünkü bu onun hakkı. Bu iki tane yavru. Ve muhteşem yavrular. Zaten tip olarak, fizik olarak anne babayı geçti. Post olarak hepsi güzel.
Şu kız da hafif sarılaşıyor bakın. Tabi tam net bilemiyorum. Ama bir sarı tonu var. Büyüdükçe açacak bu tabi renkleri. Şu an böyleler ama. Şu kız dostlarım. Ya bu nasıl bir şey ya? Dostlarım bunu Şenol'a ayırdık ama. Bu kardeş beni çok sevdi. Sen niye böyle tatlıcıksın? Şuna bakın ya. Bir de şu var. Dostlarım bir de burada bu yavru var. Bu da erkek. Bunda da hafif bir sarılık var. Bakın kafası sarı. Yani kangalın sarı şeyi var. Ama maskeler ee, siyah maske. Çok güzel yavrular maşallah. Ama şu efsane dostlar. Dostlar bu yavru sahiplendirildi. Ee, şu an tabii erken, otuz iki gün sonra otuz gün falan olacak. Bunları suyla tanıştıracağız. Bu yavruyu sahiplendirdik. Bunun gidecek yeri belli. Bir yavru gitti. Şu an elimizde dört yavru var. Bunun ikisi Şenol'un. İki tanesi de dostlar, bir tanesinin daha gidecek yeri var gibi. Geriye bende şu yavru kalıyor. Yani şu ikisi gidecek gibi. Bu tamam yüzde yüz. Bu da bekliyorum haber. Bu ikisi tamam. Geriye şu yavrumuz kalıyor benden. Ana. Bakın şu. Erkek bu. Dostlar tabi bunlar bedava verilmiyor. Bu arada onu da söyleyeyim. Çünkü yavrular çok güzel ve iyi bakılsın. Değeri bilinsin istiyoruz. Şunu acayip beğendim yalnız ya. Acayip bir şey bu. Sen çok yaramazsın sen. He? Çok yaramazsın sen. Bak bak bak. Dostlar kuyruğuna bak nasıl sallıyor. Şöyle kuyruk sallıyor orada. Bu, bu farklı bir ilgimi çekti yine bu köpek ya. Öyle tabii ki bundan daha üst köpekler var. Mesela şu e, görsel olarak bundan daha büyük kafalı daha şey ama bu bir tık daha ilgimi çekti benim. Bir de sarılığı çok. Çok değerli bir yavru dostum bu. Bu büyüyecek canavar olacak bu. Değil mi? Sen canavar mı olacaksın? Savaşacaksın ha. Bunların hepsi dostlarım savaşçı olacak inşallah. Bakalım. Şimdi bunlar bakın şöyle göstereyim bir de toplu.
Dostlarım daha çok küçükler ya. Dur. Abi bu nasıl bir şey böyle ya? Koca kafalı böyle. Kilosu falan da en yük. Bu ilk doğan yavru. Bakın şöyle rengini göstereceğim size. Şimdi benim gördüğüm renk bu değil. Benim gördüğüm renk şu. Bir dakika. Kamera tam almıyor dostlarım. Şu kafa sarı ya. Bildiğiniz sapsarı. Altın renginde. Anam sen ne yapıyorsun orada? Çişli şey seni. Bakayım buna. Bu kızcık ne yapıyor? Bu, bu köpek dede tarafına benziyor. Bakın. Bunların dedeleri dostlarım Tatar oluyor. Yani anne tarafının dede tarafına benziyor. Kafa yapı şekli falan. Abi bu, bu yavru durmuyor dostlarım. Bu yavru acayip bir şey. Bu durmuyor. Ona şunu tatlılığına bak baba ne yapıyor? Çok güzelcik ya. Dur bakalım dur. Dur dur. Çok güzel ya maşallah. Dostlarım en azından bakın bunlar sağlıklı büyüdü. Zaten bu saatten sonra da bir şey olacağını zannetmiyorum. Bunların hepsi aşılı. Veteriner kontrolleri yapılmış bir şekilde. Yani bağışıklı, güçlü bir şekilde buradan elli beşinci gün çıkacak. elli ile elli beşinci gün duruma göre bakacağız. Yani öyle tutup da bir hafta sonra falan yok. Annelerin yanında sosyal aktiviteleri öğrenecekler. Bağışıklıkları güçlenecek. Aşı sistemlerine işleyecek. Ondan sonra ikinci aşıya yakın çıkacak. Belki de ikinci aşıyı yapıp da çıkılır. Bilmiyorum, bakacağız, veterinerimizle görüşeceğiz. Çok güzeller. Şuna bak ya, sen ne tatlı şeysin böyle. Şuna bak dostum. Çok tatlı. Hepsi güzel, hepsi tatlı. Ama aralarından en büyük kafalısı şu, bir de bu. Zaten dostum ilk hep en önce gidiyor. Bunun inşallah göreceğiz. Zaten bu yakınlara gidecek. Ana ne yaptı orada? Ne yaptı orada? Ya durumlar bu. Yavruları merak edenler varsa hani bir çekeyim. Hep küçüktü, çekemedik. Şimdi daha da büyüyecek bunlar. Kendilerini gösterecekler. Zaten e, arada on on beş gün sonra göreceksiniz. Şu an daha yeni yeni yürümeye başladılar. Daha tam ne olduğunu algılayamıyorlar. Hepsi küçücük dostlar.
Ama şöyle bir iki hafta sonra bunlar kocaman olacak. Abi bunun rengine hasta oldum ben ya. Hep böyle kangalın sarı tonlarını seviyorum dostlar ben. Ama siyah maske. Yani eski köpeklerden geliyor bu. Mesela yıllar önceki kangallarda böyle tonlar vardı dostlar. Çok güzel. Bu soy eski bir soya dayanıyor. Bu anne tarafından gelen bir şey. Aman çok güzel bu ya. Ben bunu niyeyse çok sevdim dostlarım ya. Dostlarım şimdi kendine tut diyenler oldu yavru. Ee, kendime şu an yavru tutamam. Yani zaten burada hayvan çok. O yüzden yavru tutmayı düşünmüyorum. Ama tutacak olsam yavru kesinlikle şu yavruyu tutardım. Ya bu ya şu. Bunlar tip olarak mükemmel. Dört dörtlük. Ama hepsi güzel. Yani bunların hepsi iş yapabilecek köpekler. Ben inanıyorum. Çünkü babasının soyu kanatlı güzel. Ee, soylarının iki tarafında kurtla savaşmış soy. Kan zaten tuttuysa bunlar inşallah görevlerini güzel yapacaklar. Dostlar burada da videomu bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Maşallah demeyi unutmayın. Bu arada bunların hepsi göreve gidecek inşallah. Bakacağız. Hoşça kalın. Bye bye.